Seviyoruz.
Be-
Konuşamadı ama ben seviyorum.
Beni daha çok seviyorlar. Baba bir şey söyleyeceğim, bu <clears throat> taşındık ya, para lazım amına koyayım. Bu komikli Twitch anlara ben devam ediyorum artık, benden izleyeceksiniz ha. Chat. Bunları biz de yapalım ya. İyi de izleniyor yani.
Kamera biraz şişko gösteriyor sanki.
Bak yine.
Bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün zaten şişko kameradan değil ya, bir şey bakın.
Tam var ya şu olacaktı. Ultiyi attım, birini aldım. Diğeri orada duruyor. Zıpladım, önüne geldim. Boğazım tuttum. Bak şuradaki mıngalı var ya, mıngalı aşağı çektim o
Ne diyor lan bu deli?
Yaparken diğerinin yanındaki de tak
Ana kodumun çocuğu ya.
Böyle koydum, bir tane de şöyle koydum. O zaten düştü, öbürüne de arkeo.
Sen ne yaşıyorsun harbiden ya?
Has.
Oha! Cyber bunu yapalım lan. Cyber.
Nasıl yapalım o çocuğu, hangimiz uçabiliyoruz?
Balkona
Ahmet Çelebi'yim ben amına koyayım ya.
Abi ben bu yaşıma kadar hiçbir kızla öpüşmedim, hatta bir kızla göz göze gelsem bile sikim kalkıyor.
El ele tutuşsam zevk suyu akıyor, bu ne sikimdirik bir hayat, nasıl aşacağım bu durumu akya.
Hala işaretinde.
üç üç dedim Müta.
Bu ne lan? Hani tekti oğlum?
Ben bir Katolik olarak en yakın e, aktif Katolik kilisesi Ankara'da, üç yüz kilometre uzakta, her pazar gezmeye kiliseye gidebiliyorum. Chat'in yarısı din değiştirdi <laughs> şimdi, bunu niye söyledin ki? Gitti. Ah, kaybettik. Anasını satayım.
Işık tutma bana, bana ışık tutma. Buradayım ben, buradayım, bana ışık. Ya senin ecdadını sikeyim. Bana kodumun ereği. Bana ışık tutma diyorum. Işık ışık tutma tutma.
Gel bir tane öpeyim. Ah.
Hayır. At,
Atın bakalım beyler, atın zarları. At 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 at.
At at zarını at Batu.
sekiz at.
Neyle atıyorsun?
Bak dokuz geliyor.
Evet, çok güzel.
Benim, Bu arada bir şey anlatacağım.
Biraz daha anlat. Yok
Benim iki, ben ilk iki bin dört yılında e, bilgisayar aldım. Ben dörde gidiyordum iki bin dörtte.
He.
E, ilk bilgisayarımın markası Escort'tu. Yemin ediyorum sıfır şaka. Kasada hani mesaj da var, gülen yüz. Görüyor musun kasa? Hani sevgili tadında. <laughs> Gülseniz o**lar. Bence güzel şakaydı. A**ınıza koyayım. Ben stream'de ekran basacağım. Kimse gülmedi ya.
Seda aç mısın? O zaman fazla
Desene yaram yediye koparım.
Kanka. Esra'cığım öyle şeyler söylemiyoruz ya biz.
Bu hale
Bir şey söyleyeceğim. Bu kız da hiçbir şey söylemiyor söylemiyor. Bir anda girip böyle bombayı bırakıp çıkıyor.
Kimsiniz siz? Andorin.
Ananın mı?
Oha!
<laughs> Nasıl bir giriş lan bu?
Ya neye geldin?
Pencere kırıldı, pencere kırıldı.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk. Nerede Medik var mı Medik?
Oo, selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Ananı s**eyim, ne oldu amına koyayım?
Bir daha korktum.
Lan su içmedim. Kapağı ağzımla çıkarttım şeyden. Ananı sikeyim üstüme dök. Ben niye gösteriyorum ki kameram yok. Bak diyorum ki aynısını yapıyorum benim.
Ya amına koyduğum bak kaç para para kazanıyor. Hala şu Windows'u etkinleştirmemiş ya. Oğlum üç yıl oldu amına koyayım ya.
Kameram yok. Su döküldü anası sikeyim.
Avel ya avel avel. Vallahi.
Benim rankımı da senin ananı sikerim. Oğlum bunlar yemin ederim bana deli gibi oynuyor bak. Adres ver.
Arkadaşlar. Efendim. Bırak harici her şeyi tadarım. Ben de, ben de tadarım, her şeyi yerim. Her şeyi yerim. Taş, taşak yedim mesela. Taşak yedim. Yarak yemedim. Taşak yedim. O, ta, tabii oğlum. Kalk yerim. Kalk. Her türlü yerim. Bayılırım.
Adamın yaptığını yapacaksın şimdi sen de.
Hmm. Derde girdi şu anda. Full dert.
Abi. Geçmiyor mu?
Geçmiyor galiba.
Oğlum çok sinir bozucu ya.
Abi delirdi.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum. Senin gibi arabanın. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Böyle geliyor bir de böyle geliyor bak.
Koltuğu var lan. Yükseliyor bak nasıl yükseliyor. Allah'ım ne olur Allah'ım.
Dursana oğlum dur.
Oy, bu nabız, nabız şey oğlum bu bana da lan bu. yüz on sekiz. yüz yirmi.
Kanka s**tim böyle oyunu gerçekten
Fazla değil mi o?
ya.
Ben kaçtım.
Biri F P S o yazdı.
F P S ya amına koyayım.
Ne oluyor? Aa bana yardım bana.
Aldım keçi.
Ne oluyor?
Hayır hayır, birimizi kaldırın, birimizi kaldırın.
Ya sanki her an arkadan böyle parıltı efektiyle beraber Murat Övünç gelecek. Günaydın, günaydın. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun diyecekmiş gibi geliyor.
Kendinize de iyi bakın.
Allah Allah ya, bugün öyle mi?
Kalkamıyorsun amına koyayım.
Piklemeseniz abi, piklemesene.
Under Heaven, Under Heaven.
O! Yaşlandı bak bu da.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Adam kaç yaşında adam amına.
Ne oldu orada?
Soyunup niye geldin yanıma?
Ortam.
Adam sikiyorlar, adam sikiyorlar.
Kedi, kedinin kıllarının hepsi kasaya girdi diye şu an ne oldu biliyor musunuz? Mikrofonla kasa yan yana oldu. How? I feel good. Na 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 na. Oldu böyle atlar mı? Korktum.
Ne oldu amına?
How? Oğlum ne yapar lan? Yürü git yürü.
Güzel. Mesela bak kanka ne oldu biliyor musun geçen? Shrek geldi. Shrek'in sikme skill'i var, niye bilmiyorum. Tutup zınk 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 geçiriyorsun bildiğin Shrek'ken. Ve admin geldi Shrek'i spam noktasında spam fuck yapıyor diye. E, havada tutup admini sikti sunucunun önünde adam.
Hangi sunucu?
Hakkıyla mı aldı? Yani takımda Hakkı diye biri yoktu ama. İnşallah Hakkı'yla da oynadığı zaman olur. Ceyda Kasabalı yapınca beğeniyorsunuz ha diye gülüyorsunuz ama. Ben yapınca öf pöf bilmem ne. Lan siz nankörsünüz, siz cancıksınız.
Ha sen miydin? Gözüm koptu.
Çözüyor, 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 çözüyor.
Ne yapıyor lan?
Bırak bırak. Bro, bro yapma yapma. Tamam sal gelsin.
Bırak Allah'ından bulsun.
Bırak Allah'ından bulsun. Boş ver ya.
Son otuz saniye.
Kendi vuracak diye adamı salmıyor.
Oğlum Ferit abinin var oynarken niye nabzı yüz yirmi sekiz ya?
Ferit abi.
Aynen öyle. <laughs> Allah çözmüşsünüz böyle.
Ölecek Ferit abi, ölecek amına koyayım.
Oyda. Niye amımıza koydun abi şimdi, ne güzel oyun oynuyorduk.
Yeni oynayalım oğlum. Koyduk da ne oldu? Sanki oynatmıyor muyuz?
Ekran kartını soruyorsun değil mi? G P U'yu.
Evet.
Oha yüzde elli diyor. Lan video izliyorum, ne yüzde ellisi? R T X iki bin yetmiş var. Bu çocuğu kim benden mining kasıyor? Sikerim o bitcoinlerini götüne sokarım seni.
Aa bak lan.
Amına kodumu doğurdu. Ne yaptınız?
Hey, hey, hey.
Ne yaptınız?
Bu arada ben harbiden giyeyim.
Get the fuck out of bed, bitch, go.
Nerede? Nerede bizim emot? Bu muydu? He?
Get up, get up, get the
Şey mi?
Time to wake up, time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get up.
Ulan ya, ulan Twitch'ten boşlar. Valorant Extra. Oğlum bugün iyi video izledik ha. Çetim.